Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Bugün bu videoda iki bin yirmi iki yılı için okuma listemi, okuyacağım kitapları sizlerle paylaşacağım. Şimdi dilerseniz hemen videoya başlayalım. iki bin yirmi bir yılındaki okuma hedefim toplamda elli kitaptı. Ama maalesef elli kitabı tutturamadım. kırk kitapta kaldım. Bu seneki hedefim de yine elli kitap. Hani yetmişleri seksenleri ben de isterdim görmek ama yapamayacağım hedefleri baştan koymak istemedim. O sebeple bu senede elli kitap, e, olarak belirledim. Yalnız bu senenin diğer senelerden bir farkı var. Her ay iki tane klasik okumak istiyorum. Bu klasikleri önceden seçtim. Bir liste haline getirdim. E, her ay bu iki klasiği aylara böldüm. Her ay iki klasiği okuyacağım. Toplamda on dokuz tane kitap seçtim. üç tane de boş bıraktım. Açıkçası bu üç kitabı da sizin önerilerinizle okumak istiyorum. O sebeple bana mutlaka şu klasiği okuman lazım, mutlaka okunacaklar listende olması lazım dediğiniz klasikleri lütfen videoyu durdurup aşağı yorum olarak yazın. En çok yorum almış üç klasiği gerçekten bu sene içerisinde okuyacağım, listeme dahil edeceğim. O sebeple üç kitabımız önceden eksik, onları siz karar vereceksiniz. Ocak ayında okuyacağım iki kitabı seçtim. Bir tanesini zaten şu anda hali hazırda okuyorum. O da William Shakespeare'in Hamlet'i. Hayatımda ilk defa William Shakespeare okuyorum. O sebeple çok heyecanlıyım açıkçası. William Shakespeare'in eserleri biliyorsunuz tiyatro eseri şeklinde. Ocak ayının ilk kitabı Hamlet. İkinci kitabı da inşallah hemen Hamlet'i bitirip buna başlayacağım. O da Jane Austen'ın Gurur ve Önyargı. Ben genelde klasikleri İş Bankası Kültür Yayınları'nın klasiklerini tercih ediyorum. Çünkü diğer yayın evlerine göre gerçekten çok daha akıcı, anlaşılır bir dili var. İkinci kitabımız Gurur ve Önyargı. Şubat ayında okuyacağım iki kitap da George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dört kitabı. Bu kitabı özellikle çok merak ediyorum. Ha bu arada sadece klasiklerden seçmedim. Klasikler artı okunması gereken en iyi yüz kitap listesi. George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dört kitabı da bir klasik haline gelmiş durumda. E, o sebeple hani bu klasik değil falan demeyin. En iyi kitaplara da yer verdim okunması gereken. İlk olarak, e, Şubat ayında okuyacağım George Orwell bin dokuz yüz seksen dört. E, siyasi bir yanı olduğu için çok çok merak ediyorum kurguyu. Gerçekten Şubat ayı için bir an önce Şubat ayı olsun okuyayım. O heyecanın içerisindeyim. Şubat ayının ikinci kitabı. Bu kitabı da çok merak ediyorum. Senelerdir bu kitabı okumak istiyordum. Bu ay alıp okumak nasip olacak inşallah. O da Godot'u Beklerken Samuel Beckett. E, konusunu hiç bilmiyorum ama bu eserin bir tiyatro eseri olduğunu görünce çok şaşırmıştım. Mart ayının kitapları. Mart ayı biraz zor bir ay olacak. İlk olarak okuyacağım kitap Stendhal'ın Kırmızı ve Siyah. İş Bankası yayınlarından bayağı kalın. Hemen bakıyorum kaç sayfaymış. altı yüz otuz sekiz sayfa. Konusuyla ilgili hiçbir fikrim yok. Fransız edebiyatı okuyacağım. E, çok kalın olduğu için Mart ayını tabii biraz hafifletmek gerekiyor. O yüzden ince bir kitap seçtim ikinci olarak da. O da Edgar Allan Poe'nun Morg Sokağı Cinayetleri. Bu kitabı da çok merak ediyorum. Okunması gerekenler listesinde. Gelelim Nisan ayına. Nisan ayı için ilk seçtiğim kitap Şeker Portakalı. Şeker Portakalı kitabının benim için çok önemli bir yeri var. Çünkü Şeker Portakalı benim okumaya çalıştığım ilk kitap. O zaman kaç yaşındaydım? dört yaşındaydım. Okuma yazmayı bilmiyordum ve elime Şeker Portakalı kitabını alıp okuduğumu zannederek anaokulunda okumaya çalışıyordum. O sebeple bu kitap benim için okumak çok değerli olacak. Nisan ayı için seçtiğim ikinci kitap da Operadaki Hayalet. Bu kitabı da gerçekten çok merak ediyorum. Martı Yayınları'nın roman, romans klasiklerinden, romantik klasik serisinden bunu da merakla okuyacağım. Geldik Mayıs ayına. Mayıs ayı içinde yine çok güzel iki kitap seçtim. İlki yine çok merakla okuyacağım Jose Saramago'nun Körlük kitabı. Hem ilk defa Jose Saramago okuyacağım hem de Körlük kitabını da bin dokuz yüz seksen dört kitabı gibi o siyasi politik yönünden dolayı çok merak ediyorum kurgusunu. İlk olarak Körlük ve ikinci olarak da Romeo ve Juliet okuyacağım. Shakespeare bu yıl iki tane okuyacağım yani. Romeo ve Juliet'i çok merak ediyorum. Söylemeye gerek yok. Haziran ayı için yine yorucu bir ay olacak. Çünkü Victor Hugo'nun Notre Dame'ın Kambur'unu okuyacağım. Ve yine kalın bir kitap olduğu için biraz daha yanına ince bir klasik seçtim. O da Tolstoy'un Kreutzer Sonat. Bu kitabı da çok duymuştum metnini. Okumayı bir an önce istiyorum bunda. Temmuz ayına geldik. Temmuz ayı içinde Muhteşem Gatsby kitabını seçtim. Ve ikinci olarak da Çavdar Tarlası'nda Çocuklar. Ağustos ayı içinde Johann Wolfgang von Goethe'nin Genç Werther'in Acıları kitabını seçtim. Bu Can Yayın'ın fotoğraflı e, klasiklerini aşırı beğendim. Bunu okuyacağım. Ve ikinci olarak seçtiğim kitap da Jack London'ın Beyaz Diş kitabı. Yine İş Bankası klasiklerinden. Gördüğünüz gibi Haziran, Temmuz'da kaldık. Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Yani eksik kitaplar bayağı var. O sebeple sizden aşağıya yorumlarınızı, kitap önerilerinizi bekliyorum. Şöyle bir şey olabilir. Yani illaki Ocak ayında Ocak kitapları, Şubat ayında Şubat kitaplarını okuyacağım diye bir şey yok. Açıkçası biraz kendimi motive etmek için önceden plan yaptım. Ayların yerini değiştirebilirim diye düşünüyorum. Yani moduma göre okuyacağım. Yani ben ama iki bin yirmi iki senesi için okumayı planladığım klasikler ve en iyi kitaplar listesindeki kitaplar düşecek şimdi elimden. Bu şekilde. İnşallah. Düşünsenize bu kadar klasik okuduğunuzu bir senede. Eğer gerçekten böyle bir şey başarırsam, hedefim şu an bu. İnanılmaz katkısı olur benim gelişimim için. Bakalım, göreceğiz. Umarım iki bin yirmi iki yılı hepimiz için çok iyi bir, verimli bir yıl olur.
Mutlu, huzurlu, sağlıklı, verimli, bol kitap okumalı bir yıl hepimize diliyorum. Kanala abone değilseniz, abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.